Şimdi bizim en temel önceliğimiz enflasyonu tek haneye düşürmek. Biz buna fiyat istikrarı diyoruz. Mali disiplin dediğiniz şey Türkiye'nin bütçe dengelerini yönetip kamuda tasarrufla kaynakları üretken alanlara aktarmaktan bahsediyoruz. Yani mali disiplinden kastımız o. Sürdürülebilir cari açık demek, dış dünya ile biz ticaret yapıyoruz. Hizmet ticareti yapıyoruz, mal ticareti yapıyoruz. Bu dengenin Türkiye'de istikrarı bozacak düzeye ulaşmaması demek. Yani sürdürülebilir düzeyde tutmak. Bunları, bu hedefleri tabii tutturmak ve kalıcı halde tutturmak için de yapısal dönüşüme ihtiyacımız var. Sanayide katma değer zincirinde yukarı çıkmak, işte biz buna dönüşüm diyoruz. Yani daha teknoloji yoğun, bilgi yoğun ürünler üretmek, hizmetler üretmek. Yeşil dönüşüm, Türkiye'nin enerjide dışa bağımlılığını azaltmak. Dijital dönüşüm, işte yapay zeka devrine hazırlık anlamına geliyor. Üretken altyapı demek, daha çok Türkiye'nin rekabet gücünü, lojistikte Türkiye'nin konumunu güçlendirecek alanlara, altyapı alanlarına yatırım demek. Nihai hedefimiz ne? Bütün dünyada olduğu gibi yüksek sürdürülebilir kapsayıcı büyüme. Yani pastayı büyütmek ve bunu daha adil bir şekilde dağıtmak. Dolayısıyla hükümetimizin nihai amacı, tekrar söyleyeyim, kapsayıcı büyüme, yüksek sürdürülebilir büyüme ve dolayısıyla daha adil gelir dağılımı.